Soğuk ve bir o kadar da güneşli İngiltere havasından hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bu videodan sonra mı ya da bu videoyu yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama introlarla girmeye çalışacağım videolara. Güzel introlar hazırladım sizler için. Ee, bir de siz bunu bana çok söylüyorsunuz. Hayatından da biraz kareler göster, direkt videoya giriş yapma falan diyorsunuz. Bir sonraki videolarda bunları deneyeceğim. Artık direkt konu başlığına giriş yapmadan videolar çekmeye başlayacağım. Yani hayatımdan bir şeyler göstererek sizlere. Neyse, şu anki konumuza gelelim. Ben yine bir marketin önündeyim. <laughs> Sizlere alkol fiyatlarını göstereceğim bu videomda. Bakalım kaç birime hangi alkolü alıyoruz. Hepsini göstereceğim size. Şimdi şöyle göstereyim, tekrardan Asda'ya geldik. Benim evime yakın olduğu için buraya getirdim tekrardan sizleri. Gireceğiz ve göreceğiz. Hadi içeride görüşürüz. Şuradan bir tane araba alayım. Bu arada alkol için almıyorum bu arabayı. Kendi evimin alışverişini de yapacağım. İngiltere market alışverişi videomu izlemediyseniz hala şu yukarıya bir yere bırakacağım. Oradan girip izleyebilirsiniz. Maskemizi de taktık. Burada maskeyi zorunlu kıldılar artık. A V M'lere girdiğiniz zaman tekrardan maskeyle girmek zorundasınız. Şimdi küçük bir kendi alışverişimi yapayım. Ondan sonra alkol reyonuna doğru ilerleyeceğim. Hızlıca kendi alışverişimi yaptım. Kesitlerde gösterdim size. Şimdi alkol reyonuna geldim. En baştan başlayıp bütün alkolleri göstereceğim size. Şuradan başlayalım. Şöyle göstereyim. İlk başta Jack Daniels'lar karşılıyor bizi. Jack Daniels'ların litreliği otuz iki pound. Ama yetmişlik almak istiyorsanız da on altı pound. Şu anda indirimi var. Bunların yine aynı şekilde sadeleri de, yani orijinalleri de öyle. Yanında Jim Beam var. Jim Beam'in litreliği yirmi beş pound ve yetmişliği de on dört pound. Yani adam iki tane yetmişlik alır. Daha mantıklı olur aslında. Şu an indirim olduğu için öyle gözüküyor. Yani on altı on altı birimi Jack Daniels alabiliyorsunuz abi. Başka ne var? Jameson var mesela burada. Jameson litreliği otuz pound. Litreliği otuz pound. yetmişliği on sekiz pound. otuz beşliği de var mesela on iki buçuk pound. Başka burada bilmediğim viski türleri var. <laughs> Baileys var. Baileys on beş pound. on pound'a düşmüştü mesela Baileys'in yetmişliği. Şu anda on beş pound. Tia Maria var. on beş pound, on altı pound. Geçelim abi. Başka Abi Bell's var. Bells'in yetmişliği on üç pound abi. Bells'in yetmişliği on üç pound. Litreliği yirmi altı pound. Abi iki katını vurmuşlar direkt. Ama yetmişlik almak daha mantıklı tabii ki de. Başka ne abi? Bells'in küçüğü var sekiz yirmi beş. Ne var abi? Famous Grouse. Famous Grouse on dokuz pound litreli abi. yetmişliği on üç poundmuş ama kalmamış. Burada Grant's var. Grant's'ın yetmişliği var. O da on üç pound. Abi Black Label'da Red Label var. Black Label yirmi pound yetmişliği. Red Label'ın ise on altı pound. Johnnie Walker. Yine bir Scotch viskisi. Hain Club var abi. otuz iki pound'dan litresini satıyorlar. yetmişliğini ise yirmi beş pound'dan satıyorlar. Burada Ballantines var. Ballantines. yirmi pound abi. yetmişliği yirmi pound. Yani yirmi birim verip yetmişlik bir Ballantines alabiliyorsunuz. Geçelim abi. Buraları göstereyim ben size abi. Ben isimlerini bilmediğim için çoğu içkinin. Sadece size göstereyim, fiyatlarına bakın abi siz. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum sizin için. Siz durdurup bakabilirsiniz abi. Burada Kaptan Morgan var. Kaptan Morgan'ın Apple abi. Apple aromalı, yani elma aromalı on üç pound abi. Burada pineapple mango aromalı da var. Bu da on üç pound. yetmişlik abi bunlar. Burada ise Courvoisier var. Courvoisier'ın fiyatı ne abi? yetmişliği otuz poundmuş yetmişliği. Şu anda pahalı. otuz beşliği on altı pound abi. Ya şu anda pahalı o. Normalde yirmi altı pound falan abi onun yetmişliği. yirmi sekiz pound, yirmi altı pound falan. Abi şurada yine bilmediğim içkiler var. Ben böyle çekiyorum, bakabilirsiniz. E N G var abi. on altı elli. Başka burada Martell var. Martell otuz poundmuş litreli. Yok, yetmişliği otuz poundmuş. Pahalı abi. Pahalı içki. Burada ise cinler var abi. Jordan Gin. Bu şu an kapıda girişte on üç pound'a satıyorlar. Buradaki etiket fiyatlarını değiştirmemişler herhalde. Kapıda satıyorlar girişte bütün aromalarını. on üç pound abi. Burada on altı buçuk yazıyor ama kapıda on üç pound. <laughs> Aşağıda litrelikleri var. Pinklisi falan yirmi beş pound. Orijinali Dry Gin yirmi pound elli p. Gin'in fiyatı da uygun abi. Şöyle göstereyim tekrardan size. Mesela Bombay var yirmi yedi pound. otuz beş on yedi pound. Siz durdurarak bakabilirsiniz. Ben bazılarının ismini bilmediğim için hızlı hızlı geçiyorum. Mesela burada da değişik değişik cinler var. Yok limonlu, yok böğürtlenli.
Beefeater var bak, London on altı elli abi. Değişik değişik aromaları var bak, on dört pound, on altı elli. G G var, Dry Gin. Abi fiyatlar bu. Yavaş yavaş geçiyorum. Ginleri bitirdik. Şimdi vodka'ya geldik. Smirnoff. Abi Smirnoff'un litreliği yirmi pound. Ama yetmişliği var. Şöyle yetmişlikleri on üç pound. Smirnoff da gayet uygun yani. bir litre Smirnoff alıyorsunuz yirmi pound. Yukarıda Absolut'lar var. Absolut'lar da aynı şekilde yirmi pound. Bütün aromalarıyla birlikte. Rush Standard yetmişliği de on dört elli. Litrelikleri var abi burada. Litreliklerinin fiyatı yazmıyor. O da zaten yirmi lira falandır o on dört elli ise. Burada Bacardi'ler var. Bacardi'ler on dokuz elli. Litrelik fiyatı bu on dokuz elli. yetmişlik fiyatı ise on altı elli. Değişik kokonatlısı falan var yine yetmişlik on üç pound'a. Karpuzlu Malibu on beş pound yetmişlik. Orijinalleri var. on beş pound o da. Litrelik orijinal var yirmi pound. Bence gayet güzel. Burada yine bir Captain Morgan Dark var. Dark Rum. on altı pound. Ha, bakın Uzo satıyorlar. <laughs> Bu ne rakısıydı ya? Rakı da bu. Yunan rakısıydı herhalde bu Uzo. Ya Bulgar ya Yunan. Bilenler varsa yorumlara yazsın abi. Adamlar Uzo da satıyor ya. <laughs> Yeni rakı yok mu ya? Yeni rakı satmıyorlar herhalde. Şöyle göstereyim ben yine. Değişik değişik içkiler. Siz biliyorsunuzdur belki ama ben bazılarını bilmediğim için şöyle göstereyim size. Serrano'ların fiyatları yine aynı bu şekilde. Yani abi en pahalı burada alabileceğiniz yirmi pound, yirmi beş pound yani. Ya çok çok güzel içki alırsınız. Tam böyle kalitelisinden. otuz beş kırk pound abi. Sierra, Jäger, Jäger var bak mesela. Jägermeister yetmişlik on dokuz pound. Bu şaraplar bayağı ucuz. Ha, normal gidip bir marketten, mahalle marketinden alırsanız biraz pahalıya geliyor ama böyle büyük marketlerde bayağı ucuz. Mesela iki tane meyveli şarap alıyorsunuz abi. Böğürtlenli bir şarap. iki tanesini abi yedi pound'a alabiliyorsunuz. Tanesi üç yetmiş beş. Casillero. Aa, bu da mesela kırmızı şarap. Kırmızı şarap bu çok kaliteli bir marka yine. Casillero. sekiz pound'a sekiz pound'a kırmızı şarap içebiliyorsunuz abi. Yine aynı şekilde bir sürü marka kırmızı şaraplar var. Siz biliyorsunuzdur belki. O yüzden yavaş yavaş geçiyorum. Siz kontrol edebilirsiniz. Ben yine fazla anlamıyorum. Şaraptan da fazla anlamıyorum. Tahmin edebileceğiniz üzere biralar da çok ucuz. Mesela on tane Carlsberg var burada. Can şeklinde yani, ee, kutu bira. dokuz pound abi. on tanesi dokuz pound. Bu arada dört yüz kırk mililitre onlar. Tam beş yüz değil ama beş yüzlükleri de var. Mesela Heineken var abi. dört yüz kırk mililitre tekrardan on dört pound.
İçinde on beş tane var ama on dört pound'a. Mesela on sekiz tane Carlsberg var. Carlsberg on sekiz tane. dört yüz kırk mililitre tekrardan on bir pound. Bu daha ucuz mesela, ona göre bu daha ucuz. Budweiser'ın onlu paketi sadece yedi doksan yedi. Onlu paket Budweiser al. Yani gayet iyi, al buradan abi. Gidip marketten dört tanesine beş pound vereceğine on tane al buradan. Dolaba at abi, kalsın. Stella'ların içinde on sekiz tane var. on sekiz tane Stella on dört pound. Şurada görebiliyorsunuz. Yine on sekiz tanesi on dört pound. Tanesi seksen penny'e mi ne geliyor işte, öyle bir şey. Burada bottle'lar var. Şey, şişe cam. Şişe cam Heineken mesela. on tane, on iki tanesi on pound. Bu arada şey var onlarda. üç tane bu kutudan al diyor. yirmi bir pound'a verelim diyor abi. üç tane alıyorsun yani otuz altı tane bira alıyorsun, şişe bira. Sana yirmi bir pound'a veriyor. Şöyle göstereyim onu da. yirmi bir pound'a üç tane kasa şişe bira alabiliyorsunuz. İçinde on iki tane var. Kötü değil yani. Beck's var. Beck's'in on beşlisi. Ama bu iki yüz yetmiş beş mililitre on beş tane on pound. Strongbow var. Cider diye geçiyor bunlar. dokuz pound. İçinde yine on iki tane var. dört yüz kırk mililitre. Amstel'de on üç poundmuş. İçinde yirmi tane var. üç yüz mililitre. Şişe. Coronalar da gayet mantıklı fiyat. Burada on sekizli Corona. on beş pound. Bu arada on üç yetmiş beş falan da on üç doksan beş miydi neydi? Fiyatını arttırmışlar. Daha ucuzdu bu yani. on ikili Corona on bir pound. Aşağı iler falan var altı pound bu kutu şeklinde. Bira Moretti. Desperados. Desperados'un içinde kaç tane varmış? on iki tane iki yüz elli mililitre cam şişedeymiş. Yine böyle üçlüsü var orada mesela. üç tanesini dört pound'a satıyorlar yine Desperados. Peroni'nin de on tanesi on üç pound. Buradan da mesela Carlsberg alabiliyorsunuz dörtlü. Dörtlerin fiyatı daha pahalı oluyor yani adamlar tek sattığı için. Dörtlüler üç kırk dokuz, dört yirmi beş, beş yetmiş beş, dört, üç kırk dokuz. Yani bu şekilde. Ben bira alışverişi ya da bir alkol alışverişi yapmayacağım zaten. Fazla bir alkol tüketen biri değilim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince size alkol fiyatlarını göstermeye çalıştım. Bu tarz videolar için ve İngiltere hakkında videolar için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.